Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Başbakan Johnson'a, kabinesindeki beş bakan ve ellinin üzerindeki bakan yardımcısı ve hükümet görevlisinin istifası sonrası, parti kontrolünü kaybettiği için görevi bırakma çağrısı yapılıyordu. Süreci başlatan Johnson'a yakın iki bakanın istifası oldu. Maliye Bakanı Rishi Sunak ve Sağlık Bakanı Sajid Javid, Salı akşamı eş zamanlı istifa mektupları ile kabinedeki görevlerinden ayrıldıklarını açıkladı. Sunak istifa mektubunda, İngiltere halkı hakkı olan şekilde hükümetin düzgün, ciddi ve yetkin bir şekilde yönetilmesini bekliyor, ifadesini kullandı. Javid ise, üzülerek söylüyorum ve artık biliyorum ki sizin yönetiminiz altında değişen bir şey olmayacak, bu nedenle benim güvenimi de kaybettiniz, dedi. Bu istifaları tetikleyen gelişme ise Başbakan Johnson'ın tacizle suçlanan parti yöneticisi Chris Pincher hakkında hata yaptığını kabul etmesi oldu. Özellikle Covid kısıtlamaları döneminde Başbakanlık konutunda verilen partiler nedeniyle yoğun istifa baskısı altında olan Başbakan Boris Johnson ara seçimleri kaybetse de görevi bırakmayacağını söylemişti. Johnson altı Haziran'da partisinin meclis grubunda yapılan güven oylamasını yüz kırk sekize karşı iki yüz on bir oyla kazanmıştı. Ancak Muhafazakar Parti'nin üç yüz elli dokuz milletvekilinden yüzde kırktan fazlasının Johnson'ın görevi bırakmasını istemesi, İngiltere Başbakanı'nı önümüzdeki dönemde iç siyasette çok zor günlerin beklediği şeklinde yorumlanmıştı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, kırk sekiz saatlik siyasi krizin sonunda istifa etti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.